Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri vechillahil azim ellezî mela erkâni arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim en tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahi teala'l azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukul azim bi rahmetike ya erhamer rahimin. Emma ba'd. Çok aziz kardeşlerim, ulemanın meclisinin orada oturmanın peygamberimizle oturmak gibi olduğu, cennet bahçesi olduğu ile ilgili hadis-i şerifleri bir iki tanesini okumuştuk. Yüzlerce hadis-i şerif vardır. Çünkü bizim dinimiz ilim dinidir. Sakın ola ki falan alimin ilmi batını yoktur falan gibi ilmi zahiri hakir görmeyelim. Kur'an-ı Kerim'in emrine dikkat edelim lütfen. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. De ki Habibim, bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Hiç hadis bilmeyenle bir tane bilen aynı değildir. 100.000 tane bilenle 10.000 bilen aynı değildir. Cenab-ı Hak sevdiklerini elfaz-ı Kur'aniye ile, elfaz-ı ehadis-i Muhammediye ile şereflendirdiği gibi mani Kur'an, mani ehadis-i Muhammediye ile şereflendirip sonra hem Kur'an hem de hadislerin manayı hakikisiyle tahakkuk ettirerek hamlıktan kurtulup yananların, pişenlerin arasına girmeyi cümlemize lütfeylesin. Bunda şüphe yoktur ki burada alim ve veraset-i zahire ve batıniye cem eden ulemadır. Yoksa ezberinde bir sürü lüzumsuz bilgi biriktirmiş. İnsanlığa hiç de faydası olmayan bilgiler var.
Özellikle İstanbul için söylüyorum. Yolda giderken gemide, işte trende, tramvayda özellikle bir genç yavrumuzun elinde bir kitap hemen okuyanlar görürüm, sevinirim. Ama kitap hastalığı olduğu için bizde acaba hangi kitabı okuyor diye işte sağından solundan bakıp kitabı gördüğüm zaman eyvah, keşke okumasaydı. Keşke bu yazılar gözüne isabet etmeseydi. Zehirli oklar gibi cümleler. Kur'an-ı Kerim oku emriyle başlıyor ama İkra buyurduktan sonra Bismillahirrahmanirrahim, İkra oku. Ama Bismi Rabbikellezî halak. Devleti idare edenler, milli eğitim camiası buraya eğilmediği müddetçe dünyayı altına boğsalar huzur bulamazlar. Dönecekler ilk vahyin başına. Allah adıyla okuyan Allah'lı bir milli eğitim sistemi kurulmadan insan olmak mümkün değildir. Okur yazar olmakla bir yere varılmaz. Mekanı cennet olsun. Öğretmenlikten, ilkokul müdürlüğünden emekli oldu. Bizden evvel vefat etti. Mezarı nur dolsun. Bir kardeşimiz Türkiye'de komünizmin moda olduğu zaman kendilerini aydın zannedenler Allah'ı inkar ederek münevver olduğunu sanan müfettişlerden biriyle bizim öğretmen kavga etmişler. Kavga da şöyle. Sırf öğretmeni rahatsız etmek için, canım siz de Kur'an-ı Kerim her derde şifadır diyorsunuz. Arkadaşımız diyor ki, müfettiş bey, biz demiyoruz, Kur'an-ı Kerim'de bizim Allah'ımız söylüyor. Ne buyuruyor? Estaizu billah. Ve nunezzilu minel Kur'an ma huve şifaun. Ayet bitmedi. Ve rahmetül lil müminin. Yine bitmedi. Ve la yezidu zalimine illa hasara. Kur'an-ı Kerim tüm insanlığın bütün dertlerinin şifasıdır. Ama müminlere rahmettir. Fakat ve la yezidu zalimine illa hasara. Bu Kur'an insanlığın bütün dertlerine şifa, müminlere rahmet olan bu Kur'an-ı Kerim zalimlerin, kafirlerin, müşriklerin, münafıkların, Allahsız kitapsızların, din düşmanlarının Sadece husranını artırır. Niye? Kur'an'ı duydukları gibi rahatsız olurlar. Ezandan rahatsız oldukları gibi, camiden rahatsız oldukları gibi, tarikattan rahatsız oldukları gibi, şeriattan rahatsız oldukları gibi, marifetten, hakikattan rahatsız oldukları gibi. Hoca bu ayeti okuyunca müfettiş diyor ki öyleyse giderim matbaaya, matbaadan şu elimin yarısı kadar hamayıl tipi Kur'an-ı Kerimler var. Alırım bir tane, cebime koyarım, her dertten kurtulurum. Alay ederek söylüyor. Hoca da ona şu cevabı veriyor. Sen ne dedin dedim. Çünkü buluştuğumuzda sinirden patlayacaktı. Sen ona ne cevap verdin? Dedi ki Allah dilime şu cümleleri verdi. Dedim ki yazıklar olsun sana. Müfettişsin. Yüksek okul bitirmişsin. Kendine aydın ve münevver diyorsun. Sen hasta olsan. Bütün dünyaya söylüyoruz bunu. Başta nefsime. Sen hasta olsan, dünyanın en uzman mütehassısına gitsen doktor beye, hastalığını %1000 doğru tespit ve teşhis etse, sonra bu hastalığa %100 şifa verecek bir reçete yazsa, sen de o reçeteyi alıp götürüp evdeki ecza dolabına koysan, veyahut ecza dolabında bırakmadın, gittin eczaneden ilaçları da aldın, getirdin, ecza dolabına koydun, ilaçları kullanmıyorsun. Bu ilaçlar sana şifa olur mu? Kur'an-ı Kerim'i hayatımızdan çıkarmaya çalışanlar, hele Kur'an-ı Kerim'in manasını hayatımızdan çıkarmaya çalışanlar, Kur'an-ı Kerim'in hakikatini hayatımızdan çıkarmaya çalışanlar. Emekli olmadığım zaman bazı konferanslara çağrıldığımda şunu söylemişimdir. Dünyaya bir kurtuluş reçetesi yaz deseler benim reçetem hazır. Bir, Kur'an-ı Kerim okunacak, güzel okunacak. Kur'an-ı Kerim okuyan, okumayan kalmayacak. İki, Kur'an-ı Kerim anlaşılacak ama doğru anlaşılacak. Üç, bu iki yetmez. Bu iki yetmez, daha birini yapamadık. İşimiz çok. Okunacak, anlaşılacak, doğru anlaşılacak. Üç, hayata tatbik ve tahkim olunacak.
Bağırıp çağırıyorlar. Bir laiklik türküsüdür, demokrasi türküsüdür. Adına demokrasi diyor ama uzaktan yakından demokrasi olmayan bin türlü zulümle ümmeti Muhammed'e zulmediyorlar. Biz canlı tarih olduk. Öyle lafla konuşmuyoruz. Üstadın dediği gibi akrebin kıskacında yoğurdu bizi kader. Sevgili kardeşlerim, biz yaşaya yaşaya geldik. 68 kuşağıyız. Neler gördük, neler gördük. Müslümanlığa neredeyse 50 sene, 60 sene gericilik yaftası takan yobazlar, hainler gördük. Hala içimizde yaşıyorlar. Ezandan rahatsız olanlar. Bu üçü yaparsak, güzel okur, güzel anlar, güzel tatbik edersek, böyle bir nesil yetiştirebilirsek, bu neslin içinden evliyalar yetişir, Yunuslar yetişir, Mevlanalar yetişir, Hacı Bektaşlar yetişir, Akşemseddinler yetişir, Şah-ı Nakşibendler, Abdülkadir Geylaniler yetişir. Bu üçü olmadan, şimdi namaz kılmadan evliya olduğunu söyleyen sapıklar var. Şeriatsız tarikat zındıklıktır. Şeriatsız hakikat zındıklıktır. Şeriatsız marifet zındıklıktır. Şeriatı güzel yaşamadan hiçbir şey olmaz. Ama şeriatı yapıp da ham sofuluk yapmakla da bir şey olmaz. İki rekat namaz kılınca kendini cennet-i alanın ortasında görüp başkalarını cehennemde görmek hastalığına tutulmak şeytan hastalığıdır. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Adına ehadis-i Muhammediye'de icabül mer'i bi nefsih diyor Peygamberimiz. Kişinin kendi kendini beğenmesi. Ucub. İmam-ı Gazali rahmetullah aleyhil bari alimlere, sofilere, şeyhlere, dervişlere, zahitlere, mollalara, hacılara, hocalara musallat olan bu şeytan hastalığını anlatırken diyor ki bu ucub hastalığının adı gizli kibirdir. Gecenin zifiri karanlığında simsiyah taşın üzerinde yürüyen siyah karıncanın ayak sesi gibi insanların üzerine saldırır. Gözle görülmez. Marifet aydınlığıyla onu görmek lazım. Ham sofunun biri geldi. Ahmed İbni Hanbel rahmetullah aleyh Efendimiz'e dedi ki bu gece rüyamda ikimizi cenneti alada gördüm. Rabbimiz bize seslendi, dedi ki kendi adını söyleyerek seninle Ahmed bin Hanbel'in artık ibadete ihtiyacınız kalmadı, cennetliksin. Hazret güldü. Dedi ki aptal, ahmak, O melun seninle benden başka ahmak bulamadı mı kandıracak? Peygamber aleyhissalatü vesselama Cenab-ı Hak vabüd rabbek hatta ye'tiyekel yakin diyor. Son nefes bu vücudu terk edinceye kadar hiç kimseden ama hiç kimseden kulluk ve ibadet vazifesi bitmez. Bunu asla unutmayalım lütfen. Şimdi Hazreti Pir şöyle diyor. Onun meclisinde bulunmak, şeriat-ı aliyenin zahirini biliyor, batınını da gayet güzel öğrenmiş. Onun meclisinde bulunmak insanı emir buyurulan esadiyete, saadete demiyor. Arapçada bir saadet var, mutluluk demektir. Bir de esadiyet var. Mutluluğun en zirvesine esadiyet denilir. Esadiyete ulaştırır ve layık eder. Öyle bir alemin meclisinde bulunmak. Ne buyuruyor sevgili Peygamberimiz? İnne lillahi ibaden. Allah'ın Celle Celaluhu öyle kulları vardır ki men nazara ileyhim nazraten vahideten sayde saadeten la yeşka ba'dehu ebeden. Onların yüzüne bir kere imanla, muhabbetle bakanlar ebedi mesut ve bahtiyar olurlar ve bir daha da şaki olmazlar. Sadi Şirazi yekdemi sohbet be merdan-ı huda bihter es-saat sal boden dertuga. Böylelerinin meclisinde bir an sohbet etmek 100 yıl müttaki yaşamaktan evladır diyor. Onlar Kur'an'ı natık olurlar. Vücutlarının her zerresi nuru Kur'an'la münevver. Ahlak-ı Muhammediye ile mütekallik olurlar. Cenab-ı Hak bizi de onlara bağışlasın. Zaten kıyam ve devamı alemde bu arifler yüzündendir. İnsan hakiki yüzündendir. Korkuluklar yüzünden değil. Bir korkuluk var. Bir de korkulukların böyle insan korkutan cinsi var. Siretleri suretlerine tebdil edildiği zaman yarın insanlık 12 bölük mahşer meydanına geldiğinde 11'i insanlıktan çıkacak. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Onun için bir kutlu böyle diyor. Sureti insan, içi hayvan olursa kişinin, daşlar ile dövünüp insanı bulmazsa ne güç. Kainat arifi billahla yaşar. Arifi billah ise dinde, yani dini celil İslam'dan Ulaşır ve ulaştırır. Arifler marifet iklimine ne ile ulaşır? İslam'ı yaşar, İslam'ı yaşatır. Önce öğrenir, sonra öğretir. Önce yetişir, sonra yetiştirir. Sizin hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyurdu Fahri Kainat Efendimiz. Şu halde din-i İslam arifi billah yetişsin içindir. Çiçekler açsın, meyveler yetişsin diyedir. Kuru odun gibi Allah'ı zikretmeyen insanda ne hayır var? Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, Allah'ı zikredenle zikretmeyen ölüyle diri gibidir. Yemyeşil çiçek açmış, meyve vermiş ağaçla kurumuş odun gibidir. Zikretmeyenler cehenneme odun olurlar. Zikredenler çiçek açar, meyve verir, meyvesinden insanlar istifade eder. İşte o zaman ilmin şerefi kendiliğinden zuhur eder. Zira arifi billah mazhar-ı cemal ve ayine-i zat-ı sıfat-ı zülcelal. İlmiyle amel eder, şeriat-ı garra ile amel eder. Cenab-ı Hakk'ın cemaline, celaline mazhar olduğundan yeryüzüne rahmet ve inayet olur. Onların yürümesi, oturması, konuşması, her şeyleri insanlara rahmet olur. Hulasa, bütün asar-ı cemaliye hak bu yüzden zuhur eder. Murad-ı ilahi bu veçile kendine bir ayine bulunarak kendisinin kemal üzere bilinmesidir. Allahu Zülcelal'ın bu kainatı yaratmasının asıl gayesi ve maksadı, özü ve hulasası böyle yüzüne bakıldığı zaman Peygamber Efendimiz'e soruldu. Veliler kimlerdir ya Resulallah dedi. Ki Kur'an-ı Kerim onlar için ne diyor? Ela, dikkat! İnne evliya Allah la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. Allah'ın velilerine iki cihanda hüzün ve keder yoktur. Onlar ellezine amenu ve kanu yettekun. İman edip müttaki olanlardır. Yüzlerine bakıldığı zaman Allah hatırınıza geliyorsa işte onlar evliyamdandır. Yoksa evliyai tahta kubai la yarifuhum ahadun gayri. Benim velilerim benim perdelerimin, kubbelerimin altında gizlidirler. Onları benden başka kimse bilmez. Ama sinyaller, işaretler, şifreleri Peygamber Efendimiz biliyor. Kainatın yaratılış sırrı. Böyle zatlar yetişsin, Cenab-ı Hak onlara bakınca onların gönül aynasında masiva gubarları değil, masiva lekeleri değil, ne dünya ne ahiret tozları değil, Cenab-ı Hak kendi cemalini seyrederek ondan mütelezziz olur. Murad-ı ilahi bu veçile kendine bir ayine bulunarak kendisinin kemal özle bilinmesidir. Bilinmeyi sevdim diyor. Fe ahbebtü en uğrafa. Marifetle bilinmeyi sevdim. Fe halaktul halga liyarifuni. Mahluk beni bilsin diye mahluku yarattım ve mahlukun da kamili, ekmeli, özü olan hakikati Muhammediye'yi yarattım. Bu olmazsa muhakkak kıyamet kaim olur. Zira cemale mazhar olmayınca tecelli celale takat getirilemeyerek umum birden helak olur, fena bulur. Demek ki Din-i Celil İslam'ın Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vasıtasıyla İkra diye başlayıp Bismi Rabbikellezî halakla devam edişi, ilerisi uçsuz bucaksız marifet hazineleri nice bin irşad düsturlarıyla dop doludur. Mevlana'mızın ifadesiyle bikri fikri kainatın çak çak oldu fakat perde-i ismette kaldı mani Kur'an henüz. Kainatta ne kadar fikir, düşünce varsa tamamının bekareti paramparça oldu, dul oldular. Ama Kur'an-ı Hakim perde-i ismette. Hala insanlar yüzünün duvağını bile kaldıramadılar. Yarın mahşerde Cenab-ı Hak kendi kitabını kendi okuyacak, hafızlar secdeye kapanacaklar. Eyvah! Rabbimizin maksadına uygun okuyamamışız. Müfessirler Cenab-ı Hak kendi kelamını kendi tefsir edecek. Müfessirler eyvah maksad-ı ilahi tam yakalayamamışız diye mahcubiyetten secdeye kapanacaklar. Cenab-ı Hak kelam-ı kadimini doğru anlayıp, doğru anlatıp, doğru yaşayarak kamil insan yetişmesine, kamil insan olmaya cümlemizi muvaffak bil hayır buyursun. İnsan-ı kamillerle görüşmeyi, konuşmayı, buluşmayı, sevişmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ve ahırü davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.